Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Minecraft Survival Games'le bir Minecraft Pocket Edition Survival Games'le birlikteyiz. otuz saniye sonra deathmatch başlıyor. Ar- ıı, uzun bir süre video atamadım. iki günlük bir süre içerisinde misafirlikteydim. İnternet olmayınca da video atamadım. Artık videoları daha düzgün atmayı düşünüyorum. Intro ekledim ve ee, o ekran ekran kaydı yapılan uygulamayı da artık kesmeyi düşünüyorum. Kötü gözüküyor. O yüzden daha düzgün olmasını bekliyorum videonun. Ve evet, maç başladı. Bakalım kim şampiyon olacak. İnşallah şampiyon olurum. İnşallah yine buga girmez oyun. Çünkü aldıklarımın gitmesini istemiyorum. Hadi lan. Ve evet. Yine oyun buga girdi ve hiçbir şey alamadım. Gerçi almıştım ama buga girdiği için bütün eşyalarım gitti. Şimdi ölmezsem iyidir. Şöyle yana doğru yani kaçmam lazım. Çünkü birileri beni öldürebilir. Yukarı mı çıksam? Yok, yukarıda chest yok. Şu anda chest, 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 chest bulmam lazım. İnşallah bulurum. Biriyle karşı karşıya mı çıkacağım? V I P'nin teki geliyor. Bakayım. Aa, bu beni öldürdü. Yukarı mı çıksam? Ne yapsam? Şuradan denizden gitsem. Ne oradan olduğunu bilmiyorum. Neyse yukarı çıkayım. İnşallah şuralarda chest vardır, yoksa deathmatch'a kadar bir şey bulamazsam kesin öldüm yani. Deathmatch bu eli kazanamam. Bu el çok kötü başladım. İnşallah iyi gider. Bakayım ben yükseğe mi çıktım inşallah. Aha, chest. İçinde inşallah güzel şeyler var dedim. Fena değil. Bir tane silah yok. Çok kötü oldu. Chest, chest, chest. Buradan chestler gözüküyor mu? Aşağı atlarsam ölürüm. Evet, daha şurada chest var, bir dakika. Ve yiyeceğim var, atlayayım o zaman.
Ya bir silah çıkmadı arkadaş ya. Ya bak yine bug. Ne biçim bir bugsun sen? Bug. Şunu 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 şunu. Şunu, şunu. Zırh tamamdır. Silah bulmam lazım. Yani bir iki tane chest lazım bana. Tut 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 tut. Şuraya mı tırmansam? Tırmanayım. Kesin vardır chest. Birileri geliyor, birileri geliyor. Bu harita da biraz küçük sanırım. Pek gidilmiyor. Yani büyük de olabilir, bilmiyorum yani. Bok da çıkabilir yani, güvenemediğim için. Burada inşallah chest bulurum. Bulamazsam beni doğrarlar. Şunun içinde var mıdır? Oraya kadar ulaşana kadar ilk maç başlar sanırım. Aa, gemi mi bu? Geminin içinde bir sürü chest vardı. Eee! Lan öleceğim lan. Lan benim bir sürü şeyim var. Hayır! Ulan bu şimdi mi vurur lan? Neyse geminin içinde inşallah vardır. Hadi hadi. Hadi gemiye ulaşmam lazım. İnşallah kimse yoktur çünkü gemide bir dört tane falan chest var sanırım. Hadi. Hadi. Kimse geliyor mu lan? Ha yok. Lan burada biri var. Ha siktir, şimdi öldürecek beni. Ben kaçıp gitmem lazım. İnşallah görmemiştir bu beni. Yoksa sıçar ağzıma. Astroloji. Şu an şey yapmam lazım. Hadi yiyecek, hadi yiyecek. Yiyecek, yiyecek. Ye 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 ye. Lan bu ne lan? Lan yesene. Şimdi gelecek öldürecek beni. Ya vereceğiniz işin ya. Ben yapacağınız işin ya. Vereceğiniz yiyeceğin ya. Hayvan gibi yiyecek veriyorsunuz ya. Hadi. İnşallah gelmez bu. Hello man, what's up?
İnşallah ölmem. Ama bu beni öldürecek. Lan bu ne? Aa, elinde şey var. Oley! Adamın elinde ne var? Ya ben de zannettim diamond bir şey var. Abicim ya. Ya bu ne ya? Milleti kandırıyorsunuz. Ama gelmez lan arkadan. Şey yemem lazım. Yi yi yi. Yi oğlum yi. Sömürmüş chestplate almışım. Lan oğlum altın bot yaptım. Üf. Lan şu altını da hiç sevmiyorum ha. Çok bok gibi. Ama ihtiyacımız var şimdi yani. Şu üstte de bir tane chest vardı sanırım. Yukarı çıkmanın zamanı. Şuralarda vardı sanki bir tane ama biri gelirse şimdi. Kesin. Kesin biri geliyordur yani. Benim felaketim başa olmuş çünkü. Bu arada söylemeyi unuttum. Herkesin bayramını kutlarım. Mübarek Ramazan bayramında. Söylemeyi unutmuşum. Çok pardon arkadaşlar. Lan niye ölüyorsun lan? Lan ben buradan atlasam ölürüm. Buradan gitmesem de ölürüm. Ne bok yiyeceğiz. Bok da çıkabilir yani güvenemediğim için. Ha yarım can gitmiş yani. İlk maç ne zaman başlıyor? Bakalım. Lan bir dakika. O chest'i almam lazım. Hadi hadi hadi. Go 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 go. Şöyle bir patates yiyelim. Zaten patatesler bir şey veremez. İnşallah yarım canla doldurur. Doldurdum. Videolarda pek konuşulmadığım söylenmiş. Sesim çok güzel olmadığı için pek konuşmuyorum ama bu videoda bayağı konuştum herhalde. Nerede lan bu chest? Lan düşüyordum ha. Vallahi ölürdüm. Ya abi ta tövbe tövbe. Al işte başladı. İlk maç başladı. Ya kaç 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 kaç. Diamond kılıç. Almış lan adamı. Aha elimde diamond kılıç var. Birinci olabilirim. Aha öldürdüm.
Yeah! Şampiyon! Şampiyon oldum beyler ama serverdan attı. Ama yine de şampiyon oldum. Ee, hepinize teşekkür ederim. Yani izleyenler. Ee, herkese iyi günler, iyi seyirler. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız.